Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu videoda buluşmuş olmak beni çok mutlu ediyor. İyi ki geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben çok iyiyim. Bugün Haziran ayı içerisinde yapmış olduğum siparişimin kolisi geldi. Ben de hemen sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi kolimi kenara alacağım ve neler almışım bunlara bakacağız. İlk önce şunu söyleyeyim. Kolimizin içerisinden bu şekilde koruma balonları çıkıyor. Bunlar kolinizin daha güvenli bir şekilde gelmesini ve ürünlerinizin daha e, korunaklı bir şekilde gelmesini sağlıyor. Yani bu poşetiniz, koruma balonlarınız patlamadıysa e, koliniz güvenle geldi diyebiliriz. Bir adet Temmuz kataloğu var. Temmuz kataloğu sipariş ettim. Bununla birlikte inceleyeceğiz. Güzel değişimler var farmaside Temmuz ayında. Bunları da konuşuyor olacağız birlikte. Bir adet şöyle faturam çıkıyor. Ve müjdeyi veriyorum. Evet. Nar paketimiz var. Nar paketimiz de kolimizin içerisinde. Onu da birlikte açacağız ama en son. Şimdi ürünlerimle başlıyorum. İlk olarak Signor'un bu Jade isimli parfümünü göstermek istiyorum size. Ee, erkekler için son derece güzel bir koku bence. Fiyatı da oldukça uygun. Ee, Haziran ayı içerisinde Babalar Günü var biliyorsunuz ki. Ee, babanıza, eşinize hediye edebileceğiniz güzel bir alternatif değerlendirebilirsiniz. Parfümlerden gideyim. Signora'nın Ametist isimli parfümü. E, ametist çok değerli bir taş. Ben çok seviyorum. Hem rengini, hem yapısını, hem enerjisini. Ametist taşının nasıl bir şey olduğunu merak ederseniz Google'a yazın. Bakın gerçekten çok güzel. E, parfümün de ismi gibi kokusu da çok güzel. Şöyle şişesini de göstereyim. elli milimlik bu parfümlerimiz. Jade de aynı şekilde, ametist de. Bunun da çok güzel bir kokusu var. Ferah ferah böyle tam yaza da girdik. Yazın keyifle sıkabileceğiniz fresh, temiz ve e, şekerli diyebileceğim, çiçeksi diyebileceğim güzel bir koku. Parfümlerden gitmişken teşvik hediyemi de göstereyim size.
Bu iki ürün farmasiden bana teşvik hediyesi olarak geldi. Ücretsiz bir şekilde kolime eklendi ve ben de şimdi keyifle kullanacağım. Birincisi at kestanesi. Zaten farmasiyi, Doktor Cevdet Tuna'yı ya çok amaçlı temizleyiciden biliyor insanlar, ya e, at kestanesi balsamından ya da B B kremden. Bu da işte her türlü ağrınıza kullanabileceğiniz e, çok güzel bir masaj kremi. Boynunuz ağrıdı, boynunuza sürün. Beliniz ağrıdı, ayağınız ağrıdı, sürün. Kolunuz ağrıdı, kolunuza sürün. Dişi ağrıyanlar yanağına bile sürüyor o derece. Ee, soğuk algınlığınız varsa sırtınıza sürün. Boynunuza, boğazınıza sürün. Ee, burnunuz tıkandıysa burnunuzun kenarlarına sürün. Burnunuz açılsın. Naneli bir aroması var çünkü. Başınız ağrıyorsa başınıza sürün dememe gerek bile yok zaten. Öyle güzel bir ürün. Bana da gelmesi beni çok mutlu etti. Çünkü evde de severek kullandığımız bir ürün. Ve bir diğer teşvik hediyem de şu görmüş olduğunuz parfüm. Yine elli milimlik bir ürün bu da. Bu şekilde. Şişesini de göstereyim. Kokusu da çok güzel. Gerçekten bunu da çok sevdim. Bunu da severek kullanacağım. Bu ürünlerim hediyeydi bu arada. Bu babama hediyem Babalar Günü için. Ee, bu ay annemin de doğum günü. Onun için de ona bu parfümü hediye aldım. Daha hediye aldığım şeyler var ama bunları söylemek istedim. Bu da farmasiden bana hediye oldu diyebilirim. Ve devam ediyoruz. Farmasi Men serisinin ürünlerinden şöyle bir set yaptım ben. Ee, tıraş köpüğü şu şekilde iki yüz milimlik bir ürün. Ee, yüz milimlik tıraş sonrası losyonu, e, çift etkili ve şu şekilde göz ve, e, daha doğrusu göz çevresi için krem. O da şöyle yirmi milimlik bir ürün. E, bunlar fırsat broşürümüz içerisinde yer alıyor. E, çok çok uygun fiyata gelen ürünler. O yüzden ben de böyle bir, e, set yapmış olmak istedim. Bu da yine babama hediye olarak gidecek ürünlerden. Aynı zamanda babamın da doğum günü bu ay. Hem, e, doğum günü hem babalar günü için güzel hediye alternatiflerim olmuş oldu. Siz de, e, babalar günü için yine böyle bir sette yapabilirsiniz. Yeni çıkan, e, setimizden de faydalanabilirsiniz. Bir diğer ürünüm keratin serisinin şampuanı. Bunun kokusu gerçekten çok güzel.
Ben bunun testerını e, denedim. Seyahat için hızlıca bir yere gitmem gerekti. E, büyük şampuan yanıma almak istemedim. Testerları vardı bu şampuanın. E, onun testerlarından götürdüm. Ve yıkadığımda saçlarımın gerçekten yumuşacık olduğunu ve çok güzel koktuğunu fark ettim. O yüzden dedim ki bu ay hemen alacağım ve aldım. Bu da e, dört yüz milimlik bir ürün. Saçlarınız yıpranmışsa, e, elektrikleniyorsa onlara iyi gelebilecek, içerisinde keratin e, bulunan güzel bir şampuan. Ve limon kolonyasıyla lavanta kolonyası aldım birer tane. E, kolonyalar zaten şu dönem hepimizin elinde olması gerektiğini düşünüyorum. Normalleşme dönemine geçmiş olsak da e, halen tedbiri elden bırakmamamız gerekiyor. E, o sebeple hem çantanızda kolay taşıyabileceğiniz sprey formunda olması da iyi bir şey. Ben hem lavantalısından bir tane, limonlusundan da bir tane aldım. Bunlar da yine fırsat broşürümüz içerisinde olan ürünlerdi. Üyelere özel kampanyalardır fırsat broşüründeki ürünler. Onu da söyleyeyim. Ve yine bir fırsat broşüründeki e, set hakkında bilgi vermek istiyorum. Bu da böyle e, vücut losyonu ve vücut spreyi olarak iki tane ürün yirmi T L kampanyası vardı. O kampanyayı paketi aldım ben de. Zaten şimdi yaz mevsimi, böyle çiçeksi kokular, şekerli kokular e, sürüp temiz kokmak isteyeceğimiz dönemler. O yüzden bol bol bulunmasını istedim. E, bir tane eyeliner aldım farmasiden. Aslında ben bunun, e, bu dip liner olarak geçiyor. Eyeliner olan ince uçlusunu alacaktım. Ama e, kalın uçlunun kodunu girmişim. Bunun ucunu göstereyim. Kalın uçlu olarak seviyorsanız bunu alabilirsiniz. E, ben artık bir dahaki siparişimde ince uçlusunun gireceğim kodunu. Şöyle. Kalıcılığı çok iyi bu par-, e, parfüm diyorum. <laughs> Gözlerim parfüme gidiyor ya. E, bu dip liner'ların kalıcılığı çok iyi. Hani böyle yüzünüze sür, yüzünüze diyorum, gözünüze sürdüğünüz zaman, e, dağılmıyor. Sadece makyajınızı temizleme aşamasına geldiğinizde çıkartabiliyorsunuz. Yani kendi kendine dağılmıyor. İki tane ruj Intense Color ve True Color serisinden. True Color serisinin on sekiz numarası. Şöyle göstereyim rengini size.
Çok güzel bir renk bence. Yani benim de severek kullandığım tonlar bunlar. Koyu renk rujları da seviyorum. Ama e, böyle nude'a yakın rujları da tercih ediyorum günlük hayatımda. True Color'ın rujlarını da seviyorum ben. Çünkü böyle nemlendirici özelliği de olan rujlar. O yüzden güzel yani. Hatta ben şunu şöyle alabilirim. Ve Intense Color'ın da yüz üç numara bu da. yüz üç numarası. Bu True Color'ın on sekiz numarasıydı. Onu da söylemiş olayım. Intense Color'ın yüz üç numarası da şu şekilde bir renk. Bu da yine güzel nude tonlarda günlük olarak kullanabileceğiniz bir ruj. Ee, bu rujun da yapısını, tasarımını ben çok beğendim. Sizler de böyle dış görünüşüne de bakıyor musunuz aldığınız şeyin, yoksa sadece işlevi mi önemli sizin için? Hani rengi güzel olsun da e, tasarımı kötü olsa da olur diyenlerden misiniz? Yoksa hayır tasarımına da çok dikkat ederim diyenlerden misiniz? Ve bir diğer ürünümüzle devam ediyoruz. Farmasi Sensational Rolonu. Rolonlarımızın şekli yapısı değişti. Artık bu şekildeler. Şöyle göstereyim. Sensational parfümünün kokusunu bilenler varsa şu an bunu kokladığımda neler hissettiğimi zaten anlar. Çünkü gerçekten çok güzel kokuyor. Ee, en kısa zamanda bunun parfümünü de almak istiyorum ben. Hep rolonlarını alıyorum ama parfümünü bir türlü almadım. Onu da alacağım en kısa zamanda. Evet, bir diğer rolonumuz Farmasi'nin yeni çıkarmış olduğu e, antiperspirant rolonlardan Soft Petals olanı. Bu rolonların şöyle bir kullanımı var. Banyonuzu yaptıktan sonra koltuk altlarınızı sürüyorsunuz. Bütün gün temiz, kuru, ferah bir e, şekilde hayatınıza, gününüze devam ediyorsunuz. Kadınlar için olan üç çeşidi var. Onlardan biri bu. Erkekler için de iki çeşidi var. Yapısı da şu şekilde gösterdiğim gibi. Kokusu da fresh, taze, çiçeksi bir koku. Ee, içerisinde alkol bulunmuyor. En güzel yönlerinden biri. İçeriğinin doğal ve temiz olduğunu biliyoruz farmaside. Bir de rolonlardan gidelim. Doktor Cevdet Tuna çay ağacı rolonu. Ee, çay ağacı serisinin şöyle bir özelliği var. İltihap kurutma, sivilce kurutma, e, vücudunuzda et benleri varsa bunları dökme gibi özelliği var. Bunun yanında bir de ter kokusunu giderme, yani düzenli kullanıldığında ter kokusunu giderme özelliği var. E, o sebeple alınmış bir rolondu bu. Şimdi malum Yaz dönemindeyiz. Havalar e, sıcak ve terliyoruz. O sebeple ter kokusuna çözüm olabilmesi adına güzel bir ürün. E, eğer böyle bir probleminiz varsa mutlaka deneyin. Yine aynı şekilde e, duş jelini ve şampuanını e, kullanarak, onun dışında sabununu kullanarak yine banyo sırasında e, güzel etkiler alabilirsiniz. Ve devam ediyorum. Farmasi Intimate Care serisinin intim ıslak mendili. Ee, özel bölge temizliğinde kullanabileceğiniz yirmi yapraklık bir ıslak mendil. Şimdi artık normalleşme dönemindeyiz yine. Ee, şu an alışveriş merkezlerine vesaire gidebiliriz. Ee, ya da çalışıyorsanız iş yerinizde de temizliğiniz için böyle hijyenik mendiller çantanızda bulundurabilirsiniz. Ee, Sensi Vibes'ın tüm cilt tiplerine uygun, içerisinde alkol, paraben içermeyen e, makyaj temizleme mendilleri. Bunun da fiyatı çok uygun bu ay. E, ihtiyacınız varsa kaçırmayın derim. yirmi tane yaprak var içerisinde bunun da. Güzel kokusu falan da güzel bir ürün. Çantanıza falan çok rahat atıp götürebilirsiniz. Taşıyabilirsiniz yani. Ve benim en çok sevdiğim, yani benim farmaside bütün serileri seviyorum ama böyle çok hayran kaldığım seri Be Fit serisi. E, bu serinin şöyle bir tanesini göstereyim. Yüz ve vücut için olan ıslak mendilleri. Yine yaz, yine terliyoruz günlük hayatımızda. Çantanızı çok kolay bir şekilde atıp yanınızda taşıyabileceğiniz güzel bir paket. Bunun da fiyatı Haziran ayı içerisinde çok çok uygun. O yüzden e, alabilirsiniz. Yine bu da tüm cilt tiplerine uygun. İçerisinde otuz tane yaprak bulunuyor. Şöyle. Kokusu da çok ferah ve temiz. E, o yüzden bu ürünleri de kaçırmayın derim. Yani tavsiye ederim. Evet, kolim bitti. E, kolimdeki ürünlerim bitti şu an. Nar paketini bir sonraki videoda açmak istiyorum. Ona böyle daha geniş vakit ayırmak istiyorum. Onunla ilgili de özelliklerini, e, alma koşullarını falan anlatmak istiyorum. Bu videom bu kadar olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, kanalıma abone olarak, videomu beğenerek, yorumlarınızı benimle paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Çok çok memnun olurum.
Ee, bunun yanında farmasiye üye olmak isterseniz aşağı bırakacağım üyelik linkinden üyeliğinizi gerçekleştirebilirsiniz. Farmasiye üye olmak ücretsiz. Benim ekibimde olursanız da e, birçok avantaja sahip olacaksınız. Yok ben üye olmak istemiyorum ama farmasinin ürünlerini denemek istiyorum diyorsanız da yine e, aşağıda görmüş olduğunuz Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Oradan istediğiniz gibi siparişinizi oluşturabilirsiniz. Türkiye'nin her yerine siparişlerinizi kapınıza kadar gönderiyorum. O yönden yana da sıkıntı yaşamazsınız. Sipariş için olsun, üyelik için olsun, sormak istediğiniz sorular için olsun bana ulaşmaktan çekinmeyin. E, hepiniz benim için çok kıymetlisiniz ve değerlisiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Nar paketi videomu da izlemeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.